Evet dostlar, Tarihi Koklayan Adam YouTube Engin Kelemençe'nin sayfasındasınız. Facebook ve Instagram Engin Kelemençe diye taratıp bulup takip edebilirsiniz. Anlık gelişmeler veya sosyal, güzel, eğlenceli anları paylaşıyorum. Veya sıradaki video ile ilgili bilgi verebiliyorum. İpuçları bazen. Velhasıl güzel bir yerdeyiz. Rüzgarlı bir hava. Çok uzun bir video ve çok detaylı bir video olacağını düşünmüyorum. Açık konuşayım. Kendimi tatmin etmek için dolaşıyorum ama tabii ki bir kaba taslak görün, bilin istiyorum. Etrafa bakarsanız Lahit mezarları göreceksiniz. Döneminde en son Bizans, sonra işte savaşlara falan İtalya'nın eline geçip daha sonra uzlaşmalarla galiba 1930'larda bu ada, yarımada diyelim, Kekova, Üçağız Kalesi'ndeyim bu arada. Türk topraklarına katılıyor. Önemli bir tarihçesi var. Yolda gelirken bile çok böyle harabe olmuş, taş üstünde taş kalmamış ama izleri kalmış yapılar, harabeler görüyorsunuz. Tabii birçoğu görmüyordur. Ben yakaladım. Sizler de benim gözümle bakarsanız yakalarsınız. Hani böyle bir o temeldeki o ölü taşları ararsanız eğer ağaçların arasında, çalıların arasında görürsünüz yani. Normalde taş, kaya, yeşil, diken, yaban bir arazi görüyorsunuz. Ama biraz dikkatli odaklanırsanız yakalarsınız. İpucu vereyim. Gelirken de çok güzel birkaç yerleşke gördüm çünkü. Adı yok sanı yok ama var. Bir dönem onlar da hayat bulmuş. Bir dönem onlar da yaşamış. Fırtına denizden anlayacağınız gibi biraz dalgalı. Kopuyor ortalık. Piknik yapan aileler var. Güzel bir lahitin yanına çöreklenmişler. Keyif yapıyorlar. Bizimkiler de lahitlerin arkasında dolaşıyorlar. Ben dedim siz dolaşın. Ben ufak ufak kayda başlayayım. Abone olmayı unutmayalım. Beğenileriniz önemli. Teşvik tabii ki her zaman benim için önem arz ediyor. Ne kadar teşvik o kadar video. <laughs> Yani 3 kuruşa 5 köfte yok beyler. Hanımlar, bayanlar, onlar da bayağı bir çoğunlukta. Herkese selamlar buradan. Yeni aboneler hoş geldiniz. Eskiler kalbimdesiniz deyip sloganı atıp ufak ufak gezdireyim ben sizi. Lahitler klasik Likya lahitleri. Likya döneminde burada kalan asillerin ilelebet konaklamak için tasarladıkları lahitlerin içindeyiz şu an. Klasik tasarım. Fakat dışında güzel kabartma çizgi bir şey olabilir edasıyla dış kasaya detaylara önem vereceğim. Fazla konuşamayabilirim. Çok rüzgar var biliyorum. Bu yüzden konuşmaktan ziyade görsele odaklanın. Ama önemli bir şey olduğunda ben yine böyle göz hizasına alıp sizlere dipnot düşerim. Mesela bu arada antik merdiven kaleye kadar antik onların merdivenleri hala günümüzde kullanılıyor. Günümüz Belediyesi Kültür Bakanlığı'nda işte böyle çukur olan yerlere, açılan yerlere mıcır dökmüş. Ama adamların merdivenleri, basamakları neredeyse abartmıyorum %60, %70 aktif çalışıyor hala günümüzde. Onların yolu sayesinde buraya kadar çıkıyoruz.
Hemen saymama gerek yok herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan hani gözle görünen lahitler. Bizimkiler oturmuş manzaranın tadını çıkarıyor. Her yer lahit burada. Tabi lahitlerin üst katmanları, alt katmanları, işte heykel, kaide koyma yerleri falan filan izler belli, mevcut. Altı da bunun mezar. İşte bakın kaya mezarıyla lahitleri bir arada. Yani altı kaya mezarı, hemen üstünde lahitleri serpiştirmiş. Basamak şeklinde yapmış mesela bu lahiti. 1, 2, 3 basamaktan oluşuyor. Yanında yine buradan görüyorum. Sizler görüyor musunuz bilmiyorum. Yuvarlak küçük küçük işte flama, bayrak, bir şeyler dikilebilir. Muhtemelen büyük rütbeli insanların yanında bayrak flama dikilirdi belki bir süre. Belki dönem dönem o bayrak yenilenirdi diye düşünüyorum. O dönemde yaşamadım ama onların kafasıyla düşününce, onların gözüyle biraz bakınca insanda bir algı oluşuyor. Acaba mı diyorsunuz? Teorilere başlıyor. Çok da zor değil. Birçok teorem de tuttu. Biliyorsunuz. Ben böyle yavaş yavaş manzarayı da izleteyim. 360 derece yapayım size. Önemli bir noktadayım. Çünkü 360 derece hak eden bir nokta burası. Şöyle bir bakın. Bu arada o meşhur denizin içinde yarımadanın işte iç kısmı kapalı alan var, liman. Orada mesela tabii ki katiyen dalga olmadığı için suların yükselmeyeceğini bildikleri için oralara suya da lahit koymuşlar. Mesela kaide yüksek yapmışlar. Suyun içine 1 metre derinliğe, 2 metre derinliğe. Üstüne devasa bir lahit koymuşlar. Fantastik bir yer. Görülesi bir yer. Yani Kaş'a giderken sapa kalan bir yer aslında. Hani giderken oraya da uğrarız diyorsunuz ama vaktiniz olmuyor veya ters kalıyor işte falan filan bir bahane olup hep askıya atılan Kekova'dayız. Detaylar her yerde. Kalıp taşlar görüyorum harici. Muhtemelen kaide onlar. Çünkü böyle bol şatafatlı lahitlere mezarın olduğu yerde büyük heykeller olur. Kaideler olur. Normal. Onların yolundan tıngır mıngır buraya kadar gelmiştim. Hala devam ediyorum. Yani adamların yolları hala aktif.
Sezon açılmamasına rağmen az da olsa gelen giden var. Yerel buranın halkı diye tahmin ediyorum. Çok devasa büyük lahitler gördüğümde böyle göstereceğim sizlere. 1, 2, 3, 4 basamak yapmış kaideyi. Kocaman oturtmuş yukarıya. Muhtemelen arka taraftan kırılmış, girilmiştir dönem soygunu. Şurada da güzel böyle bir kare alan var. Kuytuda. Muhtemelen kaya mezarı. Önünü kapatmışlar zaten. Uyandım. Malzeme ıvır zıvır koymuşlar. Kullanılmayan tabi bir mezar. Kopuyor bu arada hava. Fırtına, çılgınlar gibi. Hatta dedim çekmeyeyim. Kekova 3 az ziyan olmasın. Ama boş dönmek istemedim. Bir kabadan görün istedim. Bay bayan tuvalet girişte sizi karşılıyor. İyi bir şey. Gayet özenli bir bölge yani. Turist düşünülmüş. Alttan bir yola gidiyor, üstten bir yola gidiyor. Muhtemelen üstten. Alt taraf sahile, barlara, kafelere falan işte restoranlara iniyor. Bu arada çıkmak için kart gerekiyor. Bilginiz olsun. Müze kartınız ya da nakit ödeyip de girebiliyorsunuz. Bu da küçük bir dipnotum olsun. Karanlık olmasın diye bu şekilde tutacağım. Ben ve bizimkileri yakalayayım. Müze kart umarım hanımdadır. <laughs> Değilse kavga büyük <laughs> dermişim. Yok yok. Araba hemen aşağıda zaten yakın. En kötü alıp geliriz. Ben de play stop yapayım o zaman. Öyle devam edelim. Kalenin bacakları gözüktü bu arada, hani detaylar. Güneş vuruyor olabilir. Şöyle yapayım elimi. Detaylar başladı. Ah. Evet, kaleyi bu şekilde daha iyi görürsünüz. Şanlı bayrağımız orada dalgalanıyor. Yukarıya çıkacağız bakalım. Evet, tam kale girişinin önüne geldik. Kart işini hallettim. Bu arada tam girişin orada çok güzel aşağıya mahalle var. Yani buranın yerlisinin yaşadığı sokaklar var. Tam da böyle denize sıfır. Bu arada su seviyesinin altında kalan antik yerleri de onlar daha iyi biliyorlardır. Tabii küçük birisi çocukluğundan beri burada. Sormak lazım. Güzel şeyler olabilir. Şimdi bu giriş kısmına geldik. Giriş kısmında muhtemelen tabii biz kartla geçeceğiz ama. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Ücret ne kadar yetişkin?
14 lira.
14 TL. Müze kart geçiyor. Evet, kartımız var.
İmanlıyız yani. Kartı buradan mı okutuyorsun, içeriden makineden mi? Aynı mı?
Makineden geçiyor.
Tamam mı? Söyle.
Ben alttan mı geçeceğim?
Evet. Girişi yaptık. Güzel bir information bir şey yakalarsam
Evet, benimkini geçmedi.
paylaşırım. Nasıl?
Benimkini geçmiyor.
Ver bana.
Elimden geçeyim. Tamam, gel bakalım.